Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Batu ama sizlerle Minecraft Pocket Edition oynuyoruz. What? Heh. Adımı falan değiştirdim. Lord Overlord ismim artık. Video çekiyorum. Ortaya koşmayacağım. Şurada chest. Şurada chest var. Kaç bir dakika var arkadaşlar. Arkadaşlar dur ben lobiye lobide biraz lobi shit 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 çok kastı. Şuradan lobiye gireceğim. otuz saniye çabuk çabuk çabuk. Ananı. Ananı satayım ya. Lobi. Acaba V I P miyim? Rating A bir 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 bir. Mobizen Samsung Mobizen. Satayım ya. Of. Kaç dakika olmuş? Daha bir dakika olmuş. Team aynen he. Hiç kimse bana team yazacak. Yazmayacak mı ama? Arkadaşlar şuraya koşacağım. Hiç ortaya. Pedro. Arkadaşlar aslında Kaan'ı çağır çağırıyordum da istemedi. Ama arkadaşlar yüzde yüz eminim yarın bu, bu, bu arada bugün tarihini vereyim. Ee, bugün ben de hatırlamıyorum da yarın, bugün çarşamba, yarın perşembe Kaan dönecek. Onlarda kalacağım bir, birkaç. Yani dur. Uzaktan video çekebileceğiz yani arkadaşlar. Öyle bir şey. Onunla çekeceğiz. O mu? O mu? İki dakika var ya, bu ne? Lobiye gir gitsin. Lobi. Hmm. Slash D M yazsam ne olur? Gir amına koy. Aha bir kırk beş var. Anna T S M.
T R olan T R olan. Doğduğum yere bak ya. Of. Şurada bir yerde chest olacak, onu koşacağım. O chest'i görmeye çalışıyorum. Şuradan slash D M. Command server. What the fuck? Shut the man. Ooh, bitch. Get off the beach. Get off the beach. Yukarıdayız. Yukarıda bir alçak, şuraya koşacağım. Hadi otuz saniye artık başla. Starting. Ha, başla arkadaşlar. two, one. Go go go. Şurada sandık var mı? İşte de bir yer yok. Bir. Çok kötü adamlar chest falan bulacak şimdi. Aha gemi. Aha tamam, iki chest bulduk arkadaşlar. Taş kılıç çıkarsa iyidir. Adamların şu anda çünkü full set olduklarından biliyorum. Adam geliyor mu? <gasps> Seni gemiye çıkaramam ahbap. Olsun ahbap. Git lan gemiden. Git lan. Git lan. Kılıcım var, var mı? Öldü. Neyse en azından. Abi arkadaşlar şu olaya bakın. Neyse bakmayın. Taş kılıç. Abi adam hiç canımı götürmemiş bile. Aman. Arkadaşlar şu odalarda dolanmak daha iyi. Mobizen Samsung, Mobizen Samsung. Aa üstte yer var. Dur oraya gideyim bakayım. Sömürülmüş. Sömürmüşler midir? De oraya nasıl gideceğiz? Şurada ananı satayım. Yanlış yoldan gittik de. En azından en yukarı kadar. Şuraya kadar çıktık. Buranın girişi nerede? Hakikaten.
Ya şurada. Abi bu ne? O taş kılıç. Mushroom falan. Al işte. Adamlar zırh kassın ya. Ben şu an full set oldum da. <gasps> Bir an düştüm son. Aa, sekiz kişi kaldık. Kaç? Nerede? sekiz. yedi, sekiz. Aa, ortada adam var. Aa, üstte adamlar var. Ben orta ananı satayım. Abi herkes ortaya yükleniyor. Dur şuraya. Tamam. Gelin lan şuna. Tek attım. Sana da tek attım. Na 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 na. Gel bakayım aşağı. İn lan aşağı. İn lan aşağıya. Götü boklu adam. Gel lan buraya. Adamsın. Solo. Belfeld. Kaç kişi kaldı bu arada? Ananı satayım. Aman. Seni boş verelim. Gel lan adam son ortada. Aha geliyor. Sen beni o... Arkadaşlar sadece susuyorum. Aa şurada chest var. Daha baba şurada. Şurada. Aynı şeye girdim. Adamlar var, tamam tamam. Şuradaki chest'ten taş kılıç çıkarsa iyi olur ya.
O bir otuz tamam, daha çok vardı lobiye. Yok ya, yerim güzel. Lobiye girmeyeceğim. Abi adam Messi. Adam abi ya, adama bir play'in elektro ananı satayım. on beş şarjım kaldı. Mabizen. dokuz dakika olmuş, hadi amına. Arkadaşlar bir dakika daha bekleyeceğiz. Sonra başlayacağız. Abi şuna bak ya. Of. Tekken. Tahmet. Oğuma. otuz saniye kalmış. Dın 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 dın. Dur. Messi. Nasıl lan? Two, one. Siz ortaya yardırın. What the what? What what? What? Chest? What chest? Şurada. Üstteymiş. Şöyle üstten. Çok kötü ya. Ee geliyor. Beni öldürecek. Böyle son rötuş. Ananı satayım geldi. Ananı satayım. Git git buradan git. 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 Git buradan. Git. İnanmıyorum arkadaşlar. Asla inanmam. Yüzde yüz inanmam. Abi adamı yumrukla kestim. Kan bu videoyu izler lütfen. Abi ya. Ha, ha.
Ne yapıyorsun oğlum?
Video çekiyorum.
Acaba aşkım Emrah da gelir mi yarın akşam ya? Soracağım zaten.
Herkesi kesiyorum amına koyayım. Onu da kestim. Abi bu ne? Map'in, map'in kralı. Batuhan.
Boşalt boşalt boşalt. İki tane diamond baltam oldu. Ne güzel lan. Çok iyi başladık arkadaşlar. Bunu izleyen. Bunu bundan sonrasını Kaan'a açıklıyorum. Kaan lütfen bunu izle. Bunu izlersen nasıl adamı bir parçaymış gibi yumrukla kestiysem dikkatli ol, seni de kesmeyeyim. Tamam mı Kaan'cık? Adam suyun içinde ölmüş ya. Üf. Kaç kişi kaldık? dokuz, sekiz. Oha. Ortadan diamond sistem var mı? Var, dört tane var. Oha bunu. Kaan gördün nasıl adamı kestim. İnşallah izliyorsundur. Bir dakika. Ben al şunu.
Orospu çocuğu.
Baba küfür etme.
Mahiyetine çıkmış. Erken seçim olacak diyor. Kararını verdi. Ben diyor, yoksa diyor karışıklık oluyor.
Evet arkadaşlar, babamın küfrü yüzünden özür diliyorum.
Ya bizim aslında bugün şey vardı.
Aha ortada adam.
Arasında kokteyl vardı fabrikada. Genel müdür
Taş kılıç.
şey,
Huu, İyi geçirdi yalnız ha. Adam hack. Yüzde yüz. Abi adam hack ya. Neyse arkadaşlar, iyi günler, yayınlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.